Merhaba. Bugün sana en inanılmaz ve eğlenceli videolarla moralini yükselteceğiz. Haydi başlayalım. Sanırım bu adamın dünyadaki en eğlenceli işi var. Bu devi bir kürekle vurmaya artık kimse cesaret edemez. Dinozor. Bu kızın inanılmaz cesareti için beğeni bırak. Bir bak hele ne kadar esnek. Artık pizzandaki eksik malzemeleri nerede arayacağını biliyorsun. Sanırım sistem güncellemesi yapılıyor.
Set, go!
Ben ise bu yaşımda sandalyeden kalkmaya korkuyorum. Bu bilinçli bir deneydi. Adam aileyi tanıyor. Ama her çocuğun böyle bir koruyucusu olmalı. Bu çekici gülümsemesinin onu kurtaracağını düşünüyor. Biri bu canavarın ne olduğunu biliyor mu? Lütfen yorumlarda yazın. Bu cesur gençler dünyanın en yüksek binası olan Burj Khalifa'ya tırmandılar. Arkadaşlar diyetine uyman konusunda sana yardımcı olduğunda? Görünüşe göre birkaç serseri okuldan sonra bir çalışkanı yakalamış.
Kuzey Avustralya'da denizlerde ve nehirlerde yüzebilen kaplan ve boğa köpek balıkları yaşar. Kaplan köpek balıkları hatta çöpleri bile yerken boğa köpek balıkları agresiflikleriyle tanınır. Bu köpek balıkları deniz ekosisteminin dengesini koruyarak diğer deniz hayvanlarının sayısını kontrol etmeye yardımcı olur. Ve nasıl oluyor da kameramanı yememişler? Bak Vietnam'da yolda nasıl geçiyorlar. Sanırım bir daha asla plaja gitmem. Bugün böyle bir grupla denize açılmak onun şansıydı. Bugün böyle bir grupla denize açılmak onun şansıydı. Kedinin hayatını birinci şahıstan görmek için benzersiz bir fırsat. Bu pozisyon, rengeyin sadece kamufle olmasına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda gerekli ısıyı korumasını da sağlar. İşte yıldırımın bir yel değirmenine çarpmasının sonucu. Bunu canlı olarak görseydim sanırım kıyamet başladı diye düşünürdüm.
Yeah. I feel bad for Miss Williams now.
Bazen yıldırım çarptıktan sonra ağaçlar içten yanmaya başlayabilir. Böyle keyifler her yaşta moral kaynağı olmalı.
Makinelere karşı savaşta insanlık 1-0 önde. Burada, senin şehrinde gergedanlar sokaklarda ne kadar sık geziyor. Nepal'de ise bu sürekli yaşanan bir durum. Çocuklar bu partiye unutulmaz bir arkadaş grubu bulmuşlar.
This boat turned into a real-life floating restaurant. The guest got top-notch service. Once he realized there was nothing left to do, he hurried off. Didn't even leave a tip. How rude.
Onlara sadece hava değil, okyanus da ait. Portekiz'in plajları dev dalgalarla her zaman etkileyicidir. Sadece birkaç yıl içinde bu robotlar aramızda yaşayacak.
One.
That's not it.
<laughs>
Ready? Ready. 3, 2, 1, go.
Gerçek bir plaj tutkunu için hiçbir şey engel olamaz. İşte yetişkin oyuncular oyunları böyle oynuyor. Daha ne kadar vahşi olabilir ki?
Không không, nghe yên không phải đâu vậy.
Bu kız, bu sokağın kraliçesi kimmiş gösterdi. Kedi, en taze sütü içmeyi tercih ediyor. Eğer bunu denizden çıkardıysa bir daha asla suya girmem. Film setlerinden görüntüler her zaman etkileyici görünüyor. Beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutma. Yakında görüşürüz.